Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Aslan burçlarını ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşları dört ile on Ocak arasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakacağız. Hemen açılımıma geçiyorum. Evet sevgili Aslan burçları, haftaya, haftanın ilk yarısı biraz maddi da aa, şey güzel, çok güzel ama şöyle. Evet sevgili Aslan burçları, ben direkt hemen bir bakış baktım bile. <laughs> Ee, ilk girişiniz haftaya şöyle olacak. Yani kendi alanınızı belirlemişsiniz artık. Belli bir alanınız var ve o alanınıza müdahale edilmesine artık tahammülünüz kalmamış. Yani artık e, o alanınızı da çizene kadar, kendinizi orayı ayarlayana kadar, yani artık herkese bunu anlatana kadar da bayağı bir zorlanmışsınız. Öyle kolay elde etmemişsiniz o alanınızı. Ve e, hala bile size müdahale etmeye çalışanlar var ve siz artık yeter diyorsunuz. Yani burası benim alanım, artık benim özelim. Yani buraya kadar da artık yeter, müdahale etmeyin diyorsunuz sevgili Aslan burçları ve bunun mücadelesini de salı gününe de yönelik yapıyorsunuz ve gerçekten de başarılı oluyorsunuz çünkü zafer sizden yana oluyor. Ama tekrardan bunu yapacaklarını bildiğiniz için de yine de hazır bir şekilde bekliyor olacaksınız. Yani kesin kararlısınız artık çünkü bir takım şeyleri artık kendiniz yöneteceksiniz ve size müdahale edilmesine artık izin verip de taviz vermeye hiç niyetiniz yok. Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olan arkadaşlar, bu hafta biraz mali sıkıntılarınız olabilir. Biraz ayak ağrılarına dikkat edin. Ayak ağrılarıyla alakalı da bir uyarıdır bu kart ama aynı zamanda biraz maddi olarak e, sıkıntı yaşayacağınızı gösterir. Yani ama e, şey düşünmeyin. Bu maddiyat, e, maddi sıkıntı şöyle ki size tekrardan maddi konularla alakalı hesap kitap yapıp yeni stratejiler uygulamanız gerektiğini söyler ve Perşembe gününe denk gelecek olan kartta da gerçekten zaten bu var. Sizin bu hafta biraz e, parasal konularla meşguliyetiniz olacak sevgili Aslan burçları. Daha ziyade bir e, harcamalarınıza, e, gelirinize, giderinize hepsini bir gözden geçireceksiniz ve ona yönelik bir takım e, planlarınız, atılımlarınız olacak, hedefleriniz olacak ve e, şu anda daha e, güzel bir para kazancı çıkacaktır. Size bir kapı da açılacak parayla alakalı güzel bir adım atacaksınız ve yeni bir işe, yeni bir e, para getirecek bir takım konularla e, meşgul olup yeni bir atılımlarda bulunacaksınız sevgili Aslan burçları. Ama bunu yaparken de yine de tutumlu olmanız gerektiğini biliyorsunuz ve biraz tutumlu olacaksınız. Bu hafta mali konularda biraz daha elinizin dar olacağı ama kendi isteğinizle de bunu yapacağınız, yani tutumlu olma anlamıyla da biraz kendinizi dizginleyeceğinizi söyler bize kartlar ve genelde aslan burçları elleri çok açık, cömert insanlardır ve parasal konularda biraz zorlanırlar çünkü gerçekten para harcamayı da severler, lüksü severler, yaşamayı severler aslında ama e, bu hafta biraz sevgili aslan burçları parasal konuda daha bir e, düşünmemiz gereken bir hafta olacak. Onu bize söylüyor kartlar. Cumartesi günü oturduğup düşündüğünüzde belli konularda bir e, uyanış olacak, bir şeylerin farkına varacaksınız ve iç muhakeme yapacaksınız. Yani bir takım olayların e, karşısında neyin neden olduğunu e, çözmeye başlayacaksınız sevgili aslan burçları. Bu arada mahkemeyle de gerçekten e, mahkeme yoluyla bir şey bekleyenler, mahkemesi olan sevgili aslan burçları da e, bir haber, bununla ilgili bir gelişme olacak. Onunla alakalı olumlu yönde ama bir takım haberlerde alabilirsiniz sevgili aslan burçları. Pazar günü yeni stratejiler, yeni e, hedefler ve yeni mücadeleleri kafanızda oturtup kılıcınızı çekip yeni adımlar atmaya başlıyorsunuz. Mücadelenizle alakalı yeni hedefleriniz olacak sevgili aslan burçları. E, bu haftanız böyle çıkıyor. Diğer hafta sizi neler bekliyor onu da diğer videomda hep birlikte göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın. Bay bay.